Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Mount and Blade Ateş ve Kılıç serimiz kaldığı yerden tabii ki en zor seviyede arkadaşlar devam ediyor. Evet, Allah izin verirse arkadaşlar önceki bölüm gibi bu bölümde inşallah güzel geçecek. Çünkü arkadaşlar önceki bölümde biliyorsunuz ki ticaret yapmaya başladık güzel bir şekilde. Ve arkadaşlar Allah izin verirse de bu bölümde ticaret yapıp biraz daha para kazanacağız. Arkadaşlar elimize geçen parayla da asker alıp yanımıza zırh alıp arkadaşlar üstümüze artık yavaş yavaş birinin yanına katılmayı düşüneceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yeteri kadar pamuk kumaşı varmış. Şimdi bir arkadaşımız arkadaşlar bana şöyle bir tavsiyede diyemedim. Tavsiyede bulunmuş arkadaşlar. Eğer ki mesela ondan fazla burada belirli bir erzak bulunuyorsa arkadaşlar kervan gönderebiliyormuşum. Evet. Şu anda kaç taneymiş? Bakalım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. İstesek arkadaşlar pamuk kumaşı gönderebiliriz istediğimiz yere kervanla. İlk önce arkadaşlar bir vali gitmemiz lazım ve ondan konuşmamız lazım. Vali selamünaleyküm. Bir konuda konuşmamız lazım. Kervan göndermek istiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yapabiliyoruz. Hangi ürün ticareti kullanmak istersiniz? Yapalım da dur bir. Şimdi kafam karıştı biraz. İlk önce arkadaşlar pazar yerine gidiyorum. Ticari mallara değer biçtiriyorum. Evet, ona bir bakalım. Bu çok önemli. Çünkü belki arkadaşlar kervanı bir yere doğru göndermemiz lazım. Şimdi aletler de herhalde arkadaşlar içindeydi diye düşünüyorum. Orada değil mi? Buradan o arkadaşımıza teşekkür ediyorum böyle bir tavsiyede bulunduğu için. Birkaç arkadaşımız da galiba böyle bir tavsiyede bulunduydu. Buradan bana yardımcı olan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Unutmadan onu da söyleyeyim. Şimdi alet alıp arkadaşlar Sihte'ye doğru gidebiliriz. Evet, Sihte. Sihte. Sihte Almanca olabilir mi? İsveç dili de Almanca'ya yakın bir dil diye atıyorum. Tamam. Arkadaşlar değişik biraz fark var da. Ama Sihte arkadaşlar galiba İsveç şehri olması lazım. Alet alabiliriz arkadaşlar. Sihte'ye gönderebiliriz. Bir gidelim valiyinden. Selamünaleyküm vali. Bir kervan göndermek istiyorum. Aletlerden yapmak istiyorum bunu. Bunu Sihte'ye göndereceğim. Sihte derken yani Sih anlamda Sihte. Evet biliyorsunuz maalesef Türkçem kötü. Sihte diye şehrin ismi aklımdan kaldı. Halbuki Sih diye arkadaşlar. Halbuki Sihte, evet.
Şimdi pekala, hiç sorun değil. Kervanın Sih gidecek. Yolculuk tahmin 7 saat sürecek. Peki ne kadar aletler göndermek istersiniz? 5 parça mal olsun. Küçük kervan. Tamam, bir kervancı malların başında gidecek. Ayrıca mallar koruması için kaç kervancı istersin? Ha, şimdi biz acaba koruma altına alabilir miyiz? Yani biz kontrol edebilir miyiz bir şey olur mu olmaz mı diye. Ben deneyeceğim. Riske gireceğim arkadaşlar. Yeni görev alındı. Kervanı götür. Evet, biz kendimiz koruyabiliriz diye düşünüyorum. Ayrılalım buradan. O bizim kervan mı? Evet arkadaşlar. Sih'e gidiyor. Hadi bakalım. Çekil lan. Dokunmayın benim kervanıma. Valla gerçekten arkadaşlar bana burada böyle yardımcı olmanız beni sevindirdi. Yağmalamadan arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hiçbir oyunda yağmalamayı sevmiyorum. Yağmalamadan para kazanmam bu oyunda gerçekten beni çok sevindirdi ya. Yani yağmalamak istemiyordum arkadaşlar bu oyunda. Ama gerçekten bu kervan işine ilk defa giriyorum. Normalde arkadaşlar ben alıyordum malları. Kendim gidip satıyordum. Evet. Şimdi arkadaşlar kervan kurabiliyormuşuz. Dur bakalım ama bir farkı var mı? Arkadaşlar evet, bir farkı var mı? Şimdi birazdan göreceğiz ne olacak. Sih'te. Sih yani sih. Sih'te doğru gidiyoruz. Sih'te malları satacağız. Şehrin ismi Siht. T diye ekliyoruz, evet. Cümleyi doğru kurmak istiyorsak tabii ki. Şimdi diyorsunuz belki arkadaşlar neden hızlandırmadığımı soruyorsunuzdur. Onu diyecektim. Çünkü arkadaşlar Allah korusun kervana saldırı yapalım. Biz de bu görmeyiz. Gözümüzden kaçar arkadaşlar. Onun için ben ne oldu olmaz diye hızlandırmıyorum. İstersen şimdi hızlandırabiliriz ama. Evet, Sih'i gördük. Şu anda bir olay yok. Yağmalanıyor bir köy gördüğünüz gibi. Ahahaha, sıkıysa gel lan. Yapma. Kuşatma altına mı? Bizim kervan girer inşallah. Sinsi vali malları vergi ödemeden satmak için izin gerektiğini söylemeyi unuttu. Ya amacınız ne ya? Beni batırmak mı? Belki de bu izinlerden almalısınız. Devam et. Kervandaki tüm mallar satıldı. Masraflar düştükten sonra 2434 tala kar hesaplıyorsunuz. Güzel, güzel. Güzel, güzel. Gerçekten güzel arkadaşlar. Belki istersek görevi tamamlayabiliriz. Vallahi olur arkadaşlar.
Nasıl tamamlarız? Yeteri kadar parayı toplarız, gideriz arkadaşlar. Savaşı bitirmesi için meclis üyesine ricada bulunuruz. Parayı vererek böylelikle arkadaşlar savaş biter. Şimdi Sih'te arkadaşlar ne tür erzak bulunuyor ona bakalım. Pamuk kumaş var burada. İşlenmiş deri var bak sayıca fazla. Ya da iplik boyası var. Çömlek de var. Bakacağız artık. Evet. Önce arkadaşlar en çok hangisi geliri getiriyor bir bakalım. Oo, tam da kuşatmanın ortasında. Kadife, barut, pamuk kumaş, iplik boyası. Oo, kadife arkadaşlar Chestek'e giderse. İplik boyası aklında dursun. İplik boyası da arkadaşlar Königsberg'de giderse. Kadife giderse 358 talakar. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi validen konuşamıyorum mu? Neden validen konuşamıyorum? Ha, taarruz olduğundan galiba arkadaşlar. O zaman biz kendimiz alalım kadifeyi. Evet. Cheskette'ydi değil mi ismi? Evet arkadaşlar, maalesef kervan kuramadık. Sorun değil. Neresiydi orası? Çerkas burası olması lazım. Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Ha, bir bakmamız lazım arkadaşlar ya. Ha, nereden bakılıyordu unuttum. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Yanlış yere girdim. Şimdi Canköy, Çeniskoppa var. Karışık galiba arkadaş yazılmış. Galiba ben de bilmiyorum ki. Çerkazi mi Çerkeste mi? Burasıydı galiba arkadaşlar. Evet, biraz ters yön olduğundan herhalde burası olması lazım. Evet arkadaşlar, gidelim oraya doğru. Hızlı bir şekilde. Durmak yok. Devam. İnşallah birkaç arkadaşlar isyancı ya da çapulcu yakalarız giderken. Çünkü bu bölümde az çok savaşmak isterim. Ama maalesef gözümden kaçmış olabilir hızlandırdığımda arkadaşlar. Bakalım bakayım. Fazla bir gelir yapmadık galiba. Son değil. Burada demir arkadaşlar ve iplik boyası var. Yeteri kadar güzel. Demir ve iplik boyası. Ticari mallar bir değer biçerim. Baharat, demir alıp götürebiliriz. 148. Yeteri kadar kemir diyorum. Demir vardı. Nereye? Akirman. Akirman'da satabiliriz. Akirman. Geri dön. Valiyene konuş. Selamünaleyküm vali. Ticari konuda konuşmak istiyorum. Demir alacağız. Evet.
Bunun yazdığını ilk defa görüyorum. İlginç. Akirman'a doğru gideceğiz. Bu sefer orta büyüklükte bir kervan olsun arkadaşlar. Sadece iki kişi yanında olsun. Bize fazla lazım değil. Biz koruyacağız çünkü arkadaşlar. Akirman'a doğru. Akirman. Akirman değil mi? Doğru diyorum ismini inşallah. Doğru yol aldık. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kervandan uzak durmamaya bakıyorum. Ya saldırsın da biraz action yaşayalım ya. Biri saldırsın kervana. Abi uzaklaştık. Vallahi uzaklaştık. Yaklaş yaklaş. Aman fazla uzak durma. Lan. Vallahi bir saldırı olsa yanarız. Hızlandırmak. Aha baba gel gel gel. Gel gel gel. Gelsene gel. Ne oldu? Ne oldu? Gaza gelip kervana saldırıyordun ama. Bırakır mıyım lan size kervanı? Allah Allah. Allah Allah. Malları 3 katına alacaksanız. Tüh, onları yakaladık. Yakalayabilir miyiz? Kaçma gel buraya. Kaçma biraz. Aa, kervan uzaklaştık. Kervandan çok uzaklaştık. Ha, fazla kaybımız yok. Sorun değil arkadaşlar. Valla büyük para kazanırsak arkadaşlar ben size söyleyeyim. Paralı asker almayı düşünüyorum. Evet, paralı asker alacağım. Arkadaşlar birkaç tane milis almayı düşünüyorum. Yani köylerden asker yetiştireceğim. Ve arkadaşlar birinin yanına katılacağız. Zırh falan da almayı düşünüyorum. Tabii ki onsuz olmaz arkadaşlar. Yani biliyorsunuz en zor seviyede oynuyoruz arkadaşlar. Onun için zırh kesin lazım bize. Şimdi şöyle dikkatli bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi elimden geldiği şekilde kervana yakın durmaya çalışıyorum. Böyle de yapabiliriz normalde. Çok güzel arkadaşlar, vardık. Tüm mallar satılmış. Kaç lira kazanmışık? 2083. Dur bir ne kadar tam? 5000. Vallahi arkadaşlar şöyle 2000'imiz olduğu zaman tamam, görevi tamamlarız o zaman. Aa, dur bir onun yanına gitmemiz lazım. Sinsi'deki vali gitmemiz lazım. Ondan konuşmamız lazım. Ama daha sonra. Onu ben şimdi arkadaşlar boş vereyim. Kaç günümüz var? 7 günümüz. 2000 lazım bize arkadaşlar. Evet. İlk önce bir pazar yerine gidelim. Erzak tüccarına gidelim. Tuz var şu anda arkadaşlar sayıca fazla. Evet. Tuzla iş yapabiliriz. Ticari mallara değer biçerim.
Tuz alıp Bahçesaray'a gidebiliriz arkadaşlar. 166 tarla kar gelebileceğini söyle bizimki. Tamam, çok güzel. Yanlış yere geldim. Vali, konuşalım senden. Evet, bir kervan göndermek istiyorum. Tuz alacağım senden. Bahçesaray'a gidiyoruz. Orta büyüklükte bir kervan olsun. Sadece 2 kişi olsun. Ve hadi bakalım yola çıkalım. Bismillah. Ah, çok şükür ya. Arkadaşlar vallahi görevi tamamlayacağız. Az kaldı. Bu kazancımızla arkadaşlar görevi tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi. Hızlandırmayacağım arkadaşlar. Tehlikeye girmeye gerek yok. Evet. İnşallah şöyle birini yakalarız arkadaşlar yolun üstünde. Biraz da action yaşasak fena olmaz yani. Arkadaşlar bak size şimdiden söyleyeyim. Başta kesin böyle olacak. Yani bir iki bölüm belki sakin geçebilir arkadaşlar. Ama ileriki zamanlarda kesin heyecanlı geçecek. Çünkü arkadaşlar düşman bizim askerlere normal bir şekilde zarar verebiliyor. En zor seviyede oynadığımızdan galiba ayarları öyle ayarladıydık değil mi? Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar yapay zeka yüksek. Evet, normal zarar alıyor. Yani arkadaşlar düşürülmemiş zarar alıyor değil mi? İndirimlemiş, evet. Tamam arkadaşlar. Oyuna geri dönelim. Şimdi. Yapma, uyuz mu oldu adamlar? Hiç iyi olmadı bu. Hiç iyi olmadı arkadaşlar. Bir yerde dinlenmemiz lazım ama dinlenecek durumumuz yok. Ne yapalım? Kaybedeceksek arkadaşlar askerlerimizi kaybedeceğiz. Ama kesin olan bir şey var. Biz bu kervanın olursa olsun arkadaşı korumamız lazım. Çünkü hadi saldırıya uğrasa. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki abi sen normalde yani dikkat etmene gerek yok. Yanında birkaç kişi gönderecektin. Onlar kendi kendine giderdi. Haklısınız da arkadaşlar, ne bileyim işte. Önemli bir görev olduğundan arkadaşlar başarmamız gereken, tehlikeye sokmak istemedim kendimi. Uyuz. Yüzünden biri öldü arkadaşlar. Geçmiş olsun. Son değil. Şu görevi bitsin. Bahçesaray'da dinleneceğiz arkadaşlar. Ayrıl. Selam dostum. Dostuz tabi. Size yanlışlıkla saldıracaktım az kalsın. Of, çok güzel. Kazanç. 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 Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım bakayım. Yeteri kadar paramız var. İlk önce arkadaşlar burada bir hana gidelim. Dinlenmemiz lazım arkadaşlar. Selamünaleyküm gençler. Ne haber? Al tekme. Yanlış düğmeye bastım. Bu gece buraya gelen herkese en iyi şarabımızdan biri. Yok yok yok. Biraz şarap istem, belki geceyi burada geçirebilirim. Ben içki içmeden burada kalamıyor mu?
İyi bakalım, burada duralım arkadaşlar. Dinlenelim biraz. Böylelikle hastalık geçmiş olur. Çünkü dinlendiğiniz zaman arkadaşlar hastalık geçiyor. Çok güzel. Şimdi 7000 lazımdı galiba arkadaşlar. Ama ben gene de arkadaşlar bir pazar yerine gideceğim. Pazar yerine giderken ne oldu böyle? Abi saldırı. Oo abi bu ne? Of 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 of, hiç aklıma gelmedi, görüyor musunuz? Elimde bir şey yok. Aha vuruldum. <laughs> Vallahi Allah bilir üstümdeki parayı da aldılar değil mi? Parayı kapıp mı? <gasps> Yok. Ha, 328 parayı 328 tağlama almışlar. İyi. Allah'a çok şükür fazla bir şey almadılar arkadaşlar. Mallara değer biçelim bakalım. Şanslıydınız haydutlar. Şimdi bakalım bakayım. Tüh, bakmadık şimdi arkadaşlar. Hangi maldan çoğunlukça burada olduğuna. Ketenden deri. İşlenmiş ki deri ya da ketenden kazanç yapabiliriz. Azak'ta. Azak ya da Slamensk'e gidelim. İşlenmiş deri, keten. Bakacağız bakacağız. İnşallah aklımda tutabilirim. Yanlış yanlış yanlış. Keten var yeteri kadar. İşlenmiş deri çok, tamam. Azak'ta gidip arkadaşlar para kazanabiliriz. Azaka. Azaka evet. Şimdi vali neredesin ya? Selamünaleyküm. Konuşmak istiyorum. Kervan göndermek istiyorum. Keten, Azak. Keten orada 200. Allah Allah, niye böyle arkadaşa gösteriyor onu merak ettim. Ha, gittiğim bölgelerde arkadaşlar bunlar artık bana bilgi olarak veriliyor galiba. Evet. Azak'a gideceğiz. Orta büyüklükte bir kervan. 2 kişi sadece yanımıza alalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Bu son kervan olacak. Bundan sonra arkadaşlar görev yerimize gideceğiz. Yani Foyborg diye bir şehire. Biliyorsunuz ki önceki bölümde uğramıştık galiba arkadaşlar. Oradan gelmiştik ve ticarete başlamıştık oradan galiba. Evet. Biraz geçsin zaman. Önde dikkat etmemiz lazım. Azak şurası, evet.
Acaba kendi kervanıma saldırabiliyor mu? Yok canım. Aman denemeyeyim. Pişman oldum bir de. Şurada fazla bir şey kalmadı. 7000'i ödeyeceğiz arkadaşlar. Ve barışı anlaşmayı imzalaması için ikna edip gidip validen sonra 12.000'i alacağız. Ama ilk önce arkadaşlar bir sihir uğramayı düşünüyorum. Vali bize kazık attı çünkü. Onun hakkını vermesi lazım. Evet, validen konuşmamız lazım. Niye bize söylemedi? Arkadan iş çeviriyor. Hadi bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Hallettik bu işi böylelikle. Şimdi bakalım bakayım ne kadar paramız var. Çok güzel. Çok güzel. Yeteri kadar paramız var. Şimdi daha 4 gün. 4 gün. Dur bir. Sihir uğrasak mı? Hiç uğramayı düşünmüyorum valla. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Direkt Vyborg'a yol alacağız. Evet arkadaşlar, oraya doğru hiç durmadan gideceğiz. Ve bu barışı sağlayacağız. Ne olursa olsun, isterse aç kalalım arkadaşlar. Ama bu görev tamamlanacak. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar inşallah zamanda varız ama varabileceğimizi düşünüyorum. Kesin o arkadaşlar. Çünkü 4 gün içinde niye varmayak ki oraya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir gün içinde nereden nereye geldik yani. Ormanda biraz yavaşlayabiliriz belki ama yok, öyle bir şey olmadı. Çok güzel arkadaşlar. Geldik istediğimiz yere. Bu güzel oldu. Nöbetçiye sesleniyoruz. 7 arkadaşlar LoL'da hesap soruyoruz. Yok, hesap sormuyoruz. Barış anlaşması imzalaması için rüşvet veriyoruz. İkna edeceğim seni. Al şu parayı. Barış teklifini ben mi götüreceğim? Allah'ım ya Rabbim ya. Her şeyi bana yaptırıyorlar ya. Al. Param araya gidecek arkadaşlar. <laughs> Ana vallahi o adam bulamazsam benim işim bitti. Ben bitti sandım. O gidip konuşacak şimdi dedim. Yapma abi ya. Ne kadar haksızsın. Ben 2 günde nasıl varacağım? Hadi adam orada değilse bir de. Vallahi arkadaşlar <laughs> moralim bayağı bir bozuldu. Paramızı aldı. Hadi geri vermezse şimdi paramızı. Yani vermez. Sanmıyorum arkadaşlar. Yani niye versin ki? Biz tamamlayamadık görevi ona göre. Bunun hesabını vereceksin bir gün. İsveç kesin senin yanına katılmayacağım. O kesinleşti. Rusların yanında olacağım. Yer alacağım. O kesin. Eğer ki bu görevi başaramazsam. Evet arkadaşlar, bu bölümü maalesef burada bitiriyorum. Çünkü zamanımız doldu. En yüksek kaliteli video çektiğimde arkadaşlar 20 dakikayı geçmemeye bakıyorum. 25 dakika arası kayıt yapabiliyorum ancak. Arkadaşlar evet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Allah'a ısmarladık.